Merhabalar. Şimdi yıldız su arıtma musluğunu eski arıtma musluğumuzla değiştireceğiz. Çünkü zamanla bunlar eskiyebiliyor, kulpları vesaire kopabiliyor. Şimdi bunun montaj işlemine geçelim. İlk önce arıtma musluğumuzun temiz su aldığımız kısmını ve depo musluğunu kapatıyoruz. İki tarafı kapattıktan sonra yine hortum içerisinde biraz su olabilir. Şimdi eski arıtma musluğumuzun alt kısmında bulunan somununu çıkararak diğer montaj işlemine geçelim. Evet, şimdi alt kısmında somunu çıkardım musluğumuzun ve şu şekilde hortumu da çıkardık. Artık bunu şu şekilde çekerek alabiliriz. Bu sistem direkt şuraya geçirmeliydi. Yani direkt bu sistemi şu şekilde kapatarak kullanabiliyorduk, şu somunu da sıkarak. Ama bu sistemde ufak plastik aparatları bulunuyor. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Şu hortumun baş kısmı biraz büyüdüğü için bunu da keselim. Hem düz olsun hem de rahat çıksın. Sonra yeni somunu takıyorum. Şuradan normal olarak geçiriyoruz. Şu kısmında kalıyor. Şimdi burası kalsın. Yıldız arıtma musluğumuzda zaten iki parça halinde veya tek parça halinde gelebilir. Bunlar çıkmalı. İlk önce üst tarafta nasıl duracak şöyle görelim. Bu kısmı da hafifçe sağa döndürerek, şu şekilde sağa döndürerek içine oturtmanız faydalı olacaktır. Şu şekilde musluğumuz. Musluğumuzu buraya takmadan önce şu şekilde yanında aparatlar geliniyor. Bunun üzerinde zaten bu mavi kısmı bandaj. Bunu montajdan sonra da önce de sökebilirsiniz. Önce sökmede fayda vardır çünkü şu kısmına gelecek. Evet, mavi bandaj kısmını ayırıyoruz. İlk önce halkayı geçiriyoruz. Sonra bakın burada 3 tane contaları var. İlk önce yumuşak olan contayı takıyorum ve en büyük olan contayı. Daha sonra en küçük olanı takıyorum. Bu burada su akıtmaması için alt tarafa conta görevi görüyor. Alt tarafa suyu bırakmıyor. Şimdi bu pulları, bu contayı taktıktan sonra olduğu gibi takıyoruz. Tam en dibe oturtturduktan sonra zaten bunu şu şekilde ayarlarız. Şimdi bunu buraya geçirdikten sonra şu şekilde ince veya kalın olabilir. Türlerine göre değişiklik gösterebiliyor.
Onları geçirdik. İlk önce şu contayı takacağız. Ardından somunu sıkacağız. Şimdi bunu sıkma işlemini de yapayım. Daha sonra aparat kısmına geçeceğiz. Şimdi alttan da somununu sıktıktan sonra artık bunu buraya sabitleştirdik. Yani iki contayı üste taktık. Bir contayı alta takıp somunu da contanın altından sıkıp sıkıştırdık. Daha sonra musluğumuza giden, arıtma musluğumuza giden hortumu şu şekilde ilk önce şunu geçirdim. Daha sonra şu plastik parça var. Bu plastik parçayı bunun içerisine sıkıştırıyoruz. Bakın ince uçlu olan tarafı hortumun içerisine biraz zorlayarak itiyoruz şu şekilde. Tamamıyla ittik. Bakın sıfır oldu. Daha sonra da şunu şu kısmına getirip bakın şöyle getirip daha sonra şu plastiği de şunun üzerine getiriyorum. Hafif şöyle üst kısmına geçiriyorum. Bakın şu kadar bir boşluk kaldı. Bunu geçirdikten sonra artık musluğumuzun alttaki vida kısmına bunu sıkacağız. Sıkma işlemini tamamladıktan sonra musluğumuzun montaj işlemi de tamamlanmış oluyor. Şimdi alt kısmından somunu sıkalım. Şu plastik kısmını şuraya tam denk getirip bakın ondan sonra somunu yavaşça yukarı doğru sıkıyoruz. Sıkılana kadar, artık tam sertleşene kadar sıkabilirsiniz. Sertleştikten sonra hafif bir penseyle veya anahtarla şu şekilde bir tur daha döndürebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra artık montajımız tamamlanmış oluyor. Bu kısmı zaten oynar başlıklı. Aynı diğer musluğumuzda olduğu gibi. Diğer musluk zamanla hem kulpu hem şu kısımları bakın eriyebiliyor, lastikleri çıkabiliyor ve zamanla da su kaçırıyor, su damlatıyor. Şimdi suyumuzu açalım. Montajı yaptıktan sonra ilk önce su tankını ve temiz su girişini açalım. Musluğumuzun su kaçırıp kaçırmadığını da kontrol ettikten sonra kullanmaya başlayabiliriz. Bu montaj işlemi de bu şekilde tamamlanmış oldu.